bitti. Hızlıca oraya baskın atın. Ben hadi atla, birisi gönüllü oraya atlasın ve bir hepimizin geçmesini sağlayacak. Ee, kim atlayacak? Ben atlayacağım ulan. Siz geçin, ben ölürüm. Hepimizin Su alasın, eyvallah, ben gidiyorum. Gelin askerler. Buradan atlayıp oraya baskın yapacağız. Hi, onların mesaisi bitti şu anlık. Gelin atlayın, atlayın, atlayın. Atlayın, atlayın. Onların iş birazdan gelirler. Hızlı atlayın. Arkadaşlar, her şey dördüncü bölümde gerçekleşecek. Dördüncü bölüm diyorum. Neyse, üçüncü bölümde gerçekleşecek. Şu. Her şey üçüncü. Arkadaşlar şu anda bunlar buraya baskın yapacak ve Tür içerideki Türklerle savaşacaklar sonra. Fazla bilgi vermek istemiyorum. Geçelim. Ben de atlıyorum. Ceset de çok iyi yayılmış. Ondan geçebiliyorum. Hadi atlayalım üstünden. Abi cesedi kullanmadan atladık. Gelin. Hadi hadi yerleşelim bakalım buraya. Buraya yerleşin. Zaten yoklar. Şu anda burada birisi olması imkansız neredeyse. Bomboş. Allahümme salli. Arkadaşlar en ufak bir hata da böyle oluyor. Özür dilerim. Ya. Arkadaşlar özür dilerim. Çok özür dilerim. Şunları sileyim ben. Videomuz. Ben de geliyorum. Dın dın. Toplam kaç kişiyi saymadım bile. Saldıracağız ulan biz. O erkek adam dediğin saldırır. Dedi dedi. Ölüyorum. Siz geçin cesedimin üzerinden. Tamam geçiyoruz. Hadi atlayın. Dı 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 dın, dı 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 dın. Atlarlar. Atlayın lan. Atlayın. Neyse atlayalım. Hemen atlayalım. Ki ya atlayalım. Hemen atlayalım. Ben de geliyorum. Atlayacağız. Atlıyoruz. Atlayın. Tamam neyse boşver. De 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 de. Atlayın. Sıkalım, belki biri vardır. Yokmuş. Hadi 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 atlayalım. Daha dördümüz gelebildik ya. Neyse.
Son ben kaldım. Ben de geliyorum. Atlayalım şuradan. Allah. Cesedin kafasına gelmiş. Ah tamam, geldik. Geldik buraya. Şimdi geçelim burayı da. Allah, ayağım kaydı. Neyse boş ver. Havada nasıl ayağım kayıyorsa. Üçüncü bölüm yakında gelecek. Gelin buraya. Gelin. Tamam. Askerler dizildiniz mi? Dizilelim şuraya. Türkiye, Türkiye'ne geçtik yerine. Türkiye'ye birazdan baskın atacağız. Şehit olsun herkesi öldüreceğiz. Ve, ve üçüncü bölüm yakında gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.